Ağır Sanayide Kadın Ağırlığı adlı özel fotoğraf sergimizin açılışında sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Aydın Sanayi Odası adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün kadınlarımızın sanayi sektöründe emeklerine ışık tutan özel bir sergiye tanıklık ediyoruz. Sergimizde kadın emeğini daha görünür kılmanın yanı sıra kadın istihdamının teşvik edilmesine ve toplumsal farkındalığın arttırılmasında katkı sağlamayı hedefledik. İlimizin sanayi sektöründe çalışan kadın sayısının her geçen yıl arttığını görmek bizler için gurur kaynağı. Bu artış sadece sanayimizin niceliksel değil, aynı zamanda niteliksel gelişiminde de önemli bir katkı sağlamaktadır.
Önemli bir serginin açılışındayız aslında. Zira dünyada ne varsa kadının emeği vardır diyen bir liderin ışığındayız. Atatürk'ün ışığındayız. Kadını her yerde her zaman görmek istiyoruz. Biz birlikte çok daha güçlü bir toplum olacağız. Ama ben şunun altını çizmek istiyorum. Dünya Emekçi Kadınlar Günü 8 Mart bir kutlama günü olarak değil, bir farkındalık günü, bir kadını öne aldığımız, kadını omuz omuza beraberce toplumda farkındalığını yarattığımız bir gün olmak zorunda. Sergide emeği geçen tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çok anlamlı buluyorum. Zira ağır sanayinin her köşesinde kadınların emeğinin olması gerektiğine de inanıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Girin, girin, girin. Girin abi.